Yani İnönü'nün fiziken ölümünden 3,5 sene önce. 25 Aralık 1973 İnönü'nün ölüm tarihi, sözünü ettiğimiz belge 26 Mart 1970 tarihli Son Havadis gazetesinde madde madde de 10 madde halinde dökümü yapılan İnönü ailesine ait nakit paralar ve taşınmaz malların toplam bedeli 1970 Türkiye rakamlarıyla 100 milyon lira civarında. Tekrar hatırlatayım sonradan yayını takip etmeye başlayanlar için. Dünyaya fakir ya da orta düzeyde bir ailenin çocuğu olarak gelmiş, hayatı boyunca subay maaşı, bakan, başbakan ve cumhurbaşkanı maaşından başka bir geliri olmamış olan bir insan, İsmet İnönü, bu dünyadan ayrılmasına 3 sene kala serveti hesaplandığında aile fertleriyle beraber hanımı, iki oğlu ve kızı 100 milyon lira belirleniyor, tespit ediliyor. 100 milyon lira, yani siz şunu anlayın, o günün kabaca 10 milyon doları daha fazla tutar. Yuvarlak hesap 10 milyon doları, o günün 10 milyon doları, kaba hesap bugünün 100 milyon doları ölürken arkada bırakmış olduğu ailesiyle beraber servet. Evet, başka ne diyelim, yorum yapmıyoruz.